Antalya'da ise bir saldırgan elinde tabancayla hayvan oteline kurşun yağdırdı. Saldırgan hızını alamadı. Otelin kapısına da uçan tekme attı. O anlar güvenlik kamerasına da yansıdı.
Önce kurşunladı, sonra uçan tekmeyle kapıyı kırmaya çalıştı. Saldırı geçtiğimiz pazar günü Alanya'da yaşandı. Kedi ve köpeklerin barındığı hayvan oteli silahlı saldırganın hedefi oldu.
Üç tane kapıda baktım çocuklar bahane ediliyor. İstemiyorlar hayvanların burada bulunmasını. Taşlıyorlar, sürekli kışkırtmaya çalışıyorlar.
Saldırgan elinde tabancayla otelin önünde belirdi. Bir yandan çık dışarı diye bağırıyor, bir yandan da tetiğe basıyordu. Bir ara hızını alamayıp kapıya uçan tekme attı. Otele tam 23 kurşun isabet etti. O anlar otelin güvenlik kamerasına böyle yansıdı. Neyse ki kimseye bir şey olmadı. Otelin sahibi saldırganın kendisiyle husumetli olduğunu ve sürekli tehdit edildiğini iddia etti.
Sürekli tehdit yağdırıyorlar şu an. Burayı kapatıp gitmemi istiyorlar. Bu olaylar bitmez diyorlar. Bu olayı tekrar yaşarsın diyorlar.
Saldırı sonrası polisin başlattığı soruşturma sürüyor.
Sürekli böyle tehditler yiyorum ben burada. Ben bu üç canı bunların eline bırakmak istemiyorum.